Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sokağa çıkma yasağı var. Ve ben de odadan çıkma yasağı ilan ettim kendime. Bir gün boyunca. Sadece bir gün. Ve o müddet boyunca yani benim açımdan iyi oluyor. Kitap okuyacağım. Ondan sonra maydın. Yani onun gibi şeyler yapacağım. Ders çalışacağım. Bence iyi oluyor. Hem ders açısından da bayağı iyi olacak. Arkadaşlar sizi fazla tutmayayım. Direkt başlayalım. Arkadaşlar ilk önce kitaplarımı tanıtmakla başlayacağım. Bir tane kitabı ben yani neden kitaplarımı diyorum? Çünkü bir tane kitabımı bitirdiğim için yani diğer kitabıma başlayacağım. Yani o yüzden diğer bir kitabı da aldım. İnşallah anlatabilmişimdir. Yani Hay Allah diye bir tane kitap fuarından aldım arkadaşlar. Şöyle gösterirsem yani biraz ters duruyor buradan. İnşallah düz görürsünüz. Arkadaşlar yani bunun ben yani kısa bir tanıtımını yapacağım. Biraz yani macera, ondan sonra nasıl anlatayım bilemiyorum bir kitap. Yani 219 sayfalık, 220 sayfalık bir kitap. Ben bunun arka sayfası, arka tarafında açıklamalar kısmında vereceğim arkadaşlar. Ya da yorumlar kısmında. Ondan sonra ikinci kitabımız yine kitap fuarından almıştım. Tristan Davenport'un Uzay Baronları diye bir kitap. Yani Uzay Baronları diye bir kitap işte. Yani bunu da aynı şekilde yorumlar kısmında ya da açıklamalar kısmında vereceğim arkadaşlar. 310 sayfa falan bu da. Yani güzel şey. Şimdi kimin öyküsü bakayım. Yani başına başlayalı uzun zaman olmuş. Tabi o zamanlar başka bir kitaba başlamıştım. Sırf meraktan başlamıştım burada. Jeff Bezos'la Elon Musk'ı anlatıyor bu da. Öyle. Öyle güzel bir kitap. Arkadaşlar ondan sonra işte biz de fırsat olursa yani ders çalışma zamanında yapabiliriz. Yani şöyle nasıl diyeyim? Yani arkadaşlar video içinde yani ders çalışmada yapabiliriz. Yani bence güzel olur. Yani inşallah yani telif hakkı gelmez. Çünkü biraz korkuyorum bundan. Neyse, ben de mesela akşama kadar duracağım için bir odadan yani dışarı dışarı çıkmadım. O yüzden şöyle bir içecek şey hazırladım. Biraz fazla da abartmadım arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Gösteriyorum. Şöyle bir içecek yeri hazırladım arkadaşlar. Şöyle.
Bence iyidir. Ondan sonra arkadaşlar ara sıra arkadaşlar kusura bakmayın da aynı bir sorun yaşadım. Yanlışlıkla yani elimdeydi, kapattım. Kusura bakmayın o yüzden. <clears throat> Şimdi anlatacağım demem o ki yani ara sıra da ben keseceğim, ara sıra videoyu keseceğim ve uzun olmaması için tabii ki de. Ve ben yani kendimi derse vereceğim, kitap vereceğim böyle böyle. Ve ondan sonra şuradan bir uzak alabilirsem, şöyle kelime kartlarına vereceğim mesela. Böyle kelime kartlarına vereceğim tekrardan. İngilizce kelime kartlarına vereceğim. İngilizce kelime ezberliyorum arkadaşlar. Yani gerçekten de bayağı iyi oluyor. Bunu da önceden yapmam gerekiyordu aslında benim ya. Yani lise 1'e gelmişiz. Kelime kartı ezberliyoruz. Bu nedir ya? Neyse. Öyle bitirdiğim bir kitap. Dal Kabuklar Gecesi falan. Yani bitirdiğim bir kitap. Bayağı güzel oluyor ya. Yani başka. Arkadaşlar ama isterseniz yine de yani şu kitabın Hay Allah kitabının ben bir adı nedir onun kısa özetini bir geç. Yani hatırladığım kadarıyla Mehmet diye bir arkadaşımız var ve o Mehmet arkadaşımız şeye doğru gidiyor. Yani bayağı bir şeyler yaşıyor, yaşıyor ama yani nasıl denir işte lise hayatı falan, yani öyle biraz sıkıcı geçiyor. Yani tabii kitabın başta olduğundan dolayı sıkıcı geçiyor. İnşallah arkadaşlar sıkıcı anlatmıyorumdur. Ondan sonra işte tam şöyle bir tane Journey Pass diye bir arkadaşının bir icadı var. Tabii bu bayağı gelecek yılların bir icadı. Zaten gelecek yılların konusu geçiyor. Öyle uçuk kaçık bir kitap. Ondan sonra bu Nuh tufanının zamanına gidiyor. Bayağı uçuk kaçık bir kitap. Orada bayağı tanışıyorlar, anlaşıyorlar. Bir tane bir arkadaşı gemiye bindirmeye gemiye bindirmeye davet ediyor. Yani Müslüman etmeye çalışıyor. Yani gemiye bindirmeye gemiye bindirmeye çalışıyor. Diyemedim bir türlü. Ondan sonra o zamanki olayı anlatıyor falan. Ondan sonra ama kitabın sonu bayağı bir kötü geçiyor ama yani kitabın sonunu yine de anlatmayayım size. Yani bayağı bir şaşılacak bir tane olay. Ondan sonra bu uzay baronlarında da zaten tam bilmiyorum ama biraz yani sıkıcı bir kitap ama yine de okurum diye düşünüyorum. Bu da yani ağır da bir kitaba benziyor ama okurum yine de diye hatırlıyorum. Ama hatırlıyorum demişim. Düşünüyorum. Burada mesela ne yaptıkları falan gösteriliyor. Ne yaptılar falan gösteriliyor.
Elon Musk bir tane şirket açmış mesela, Space Exploration Technologies diye öyle. Yani bu hayatlarını anlatıyor bizim Elon Musk'la Jeff Bezos. Bezos muydu? Bezos muydu neydi? Tam hatırlayamıyorum. Kendisi de kusura bakmasın. Neyse ondan sonra ben de bugün programımda neler varmış? Ya program dışına da çıkacağım arkadaşlar bugün çünkü uzun bir gün olacak. Ara sıra dinleneceğim falan. Zaten dinlenmek gerek. Dinleneceğim ama buradan dışarı çıkmayacağım. Dinlenmeyeyim de kitap okuyacağım işte. Yapacak bir şey yok. Karttan kelime kartı çalışacağım. Sonra bugün değil. Heh, şu. Ne varmış bugün? Bugün cumartesiydi arkadaşlar. Zaten sokağa çıkma yasağı var. Cumartesi biyoloji, Türkçe, İngilizce. Biyoloji, Türkçe, İngilizce. Ha, bir de TYT matematik çözecekmişim. Bayağı iyi. Hatta yanında bir de TYT Türkçe çözerim ben bu işle. Neyse arkadaşlar, hafif hafif konumuza geçelim. Hatta ben bu hay Allah'tan biraz okuyayım. Bir yere sabitleyeyim şu kamerayı. Ama durduracağım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Arkadaşlar bir şey demeyi unuttum. Şimdi gördüm. Yani Mehmet diye Mehmet arkadaşımız da orada bir savaşa katılıyor. Ondan sonra onun gemisini biniyor galiba. Şimdi o savaşta mıydım ben? Orada galiba aynı. Bakayım. Galiba buradaydım ya. 167. sayfa. 210, 219, 220 sayfalık bir kitap için iyi. Zaten o yüzden onu getirdim ki bayağı bir kitap okuyacağım bugün. İlk kitap okumakla başlayayım. Şöyle 20 sayfa mı okusam ne? Ama hepsini de okumakla bitirmeyeceğim. Birazını okuyayım arkadaşlar. Şimdi sıkılmamanız için. Hangi tarafı okusam? Hatta özet mi geçsem tam bilmiyorum. Yani okuyayım direkt. Mehmet sanal oyunlar. Arkadaşlar kusura bakmayın, okumam biraz kötü. Mehmet sanal oyunlar dışında savaş tecrübesi olan bir insan değildi. Ancak bu çağa göre savaş bilgisi azımsanmayacak oranda fazlaydı. Kitaplardan okuduğu, filmlerden gördüğü her taktiği şartların elverdiği ölçüde uygulamaya çalışıyordu. Örneğin ordunun et ihtiyacı için hayvanlar kesilirken etlerden arta kalan kemiklerin iliklerini okların başlarına yerleştiriyor. Vay uyanık vay diyeceğim şimdi. Yani ucuna istediğin şey, ucuna o iliği yerleştiriyor. Yani ürkütücü ses çıkartıyor. Neyse geçelim buralara. Zaten burayı okumuştum ya. Bir yine de okuyayım. Şimdi atlı asker sayısını arttırıyor bu arkadaş. Direkt geçelim. Yani atlı asker sayılarını arttırıyor. Taktikler kullanıyor falan. Mancınıklar falan kullanıyor. Tek tip ve tek renk kıyafet yapıyor.
Sanırsın kendisi general, günümüzün general. Yani şaka bir yana, okumaya başlayalım tekrar. Arkadaşlar kusura bakmayın, hafıza dolmuş. O yüzden yani yayın durdu. Of, o yüzden ben de bayağı bir sorun yaşadım. Tekrardan video çektim. Yine de bir 24 saniye oldu. Tekrardan durdu. Arkadaşlar tekrardan durabilir. O yüzden yani kusura bakmayın. Ben de bayağı bir müziklerimden falan bayağı bir şey sildim bu sefer. Neyse. Hızlı hızlı geçeceğim arkadaşlar bu sefer. Yani böyle bir şey falan filan. Bayağı, bayağı konu var içinde. Ahvaz diye bir arkadaş var. Ondan sonra Mehmet'e bayağı bir öfkeli. Çünkü yani önünde eğilmiyor diye prens olduğu halde önünde eğilmiyor diye bayağı bir öfkeli. Arkadaşlar ben burada durduracağım. Çünkü ben kitabı okuduktan sonra teste geçip yani beraber test çözeceğiz. Yani, beraber dediğim işte testi videoya alacağım. Neyse. Arkadaşlar şimdilik görüşürüz. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Osman. Ve sizinle beraber bugün ders çalışıyoruz. Yani odadan çıkmama challenge'dan <clears throat> dolayı. Ben zaten demiştim. Karbon atomları işaretlenmiş glikoz molekülü bulunduran bir bitki hücresinde bir süre sonra aşağıdaki moleküllerden hangisinde işaretli karbona rastlanmaz? Bir bitki hücresinde dediği için arkadaşlar bu yani bitki hücresinde olmayacak. Selüloz yani maltoz vardır. Glikoz olduğu için içinde. Glikoz yazalım hatta. Glikolipid. Bunda da bir glikoz var. O yüzden olmaz. Yani glikoz yani hayvanlara da özgü diyebiliyorum. Karbondioksit. Onlar da yani karbon hayvanlara özgü diyor, demişim, bitkiler diyorduk. Bitkilere özgü biliyordum. Kusura bakmayın. Karbondioksit. Yani o da bitkiler de zaten karbondioksit alıyorlar, oksijen veriyorlar. Kitin ama bu yani kitin hayvanların ağ ördüğü bir şey. Yani galiba hayvanların kabuk yapısı. Hızlı geçeyim. Kandaki glikozları enerji ihtiyacını karşılamak için kullanan bir insan bundan sonra enerji ihtiyacını karşılamak için aşağıdaki moleküllerden hangisini ilk olarak kullanır? Glikozları enerji ihtiyacını karşılamak için kullanılan bir insan bundan sonra enerji ihtiyacını karşılamak için hangisini ilk olarak kullanır? Steroid yağ, protein, glikojen dursun. Protein neydi?
İşte yani o da üçüncü kullanılan bir protein işte. Enzim yapısında bulunan protein. Protein yapılı. Hücre zarındaki fosfolipitler, bu da yağ. Hücre zarındaki yağlar işte. Hücrede sitoplazmadaki amino asitler. Yani bunu da eleyeceğiz. Bunu çünkü proteinlerin ne birim yapısıydı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden hücredeki glikojeni diyeceğiz. Çünkü ilk olarak kullanılır. Karbondioksit, yok karbondioksit demişim. Karbonhidratlar ilk olarak kullanılırdı. Arkadaşlar. Şöyle düzelteyim şu kamerayı. Şöyle. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, şöyle bir getireyim. Ayarlarsam. Aşağıdakilerden hangisinde yukarıdaki moleküller sentezi sırasında kullanılan monomer madde sayısı doğru verilmiştir? Bir dakika. Şimdi 9 9 zaten biraz saçma oluyor. Çünkü trigliserit var. Trigliserit var. 20 20 20 20 diyor. Trigliserit en aşağı 30 olması lazım ama buradaki monomerler sorduğu için trigliserit de mesela böyle böyle. Yani bir tane bağ var, iki tane monomer var. Bu hesaptan yola çıkarsak monomer madde sayısı 40 olur 3'te. Arkadaşlar kötü anlatıyorsam kusura bakmayın. 10 molekül maltoz diyor. Yani glikoz ve glikoz. O yüzden 20 oluyor. 10 molekül sükroz, glikoz, fruktoz, sükroz. O yüzden Denizli oluyor arkadaşlar. Son soruya geldik arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar daha da böyle videolar çekmemi istiyorsanız yani çekelim yani, beğenmeyi unutmayın burayı. Bu videoyu. Like deyin arkadaşlar yani çekmemi istiyorsanız. Uygun koşullarda bulunan bir deney tüpüne yeterli miktarlarda su, laktoz ve laktoz sindiren enzim ilave edilip bir süre beklendikten sonra tüpteki sıcaklık T1 anında 65 dereceye çıkartılmıştır. Bu deney tüpünde T1 anından sonraki sıcaklık değişimine bağlı olarak tüpteki maddelerin miktarındaki değişimi gösteren grafik aşağıdakilerden hangisidir?
T1'ında yani enzim 65 derece çıkartılıyorsa bu enzim fazla yaşamaz. Galaktoz miktarı laktozdan ve glikozdan sürdüğü için burada zaten laktoz ve laktoz demiş. Burada muhtemelen glikoz diyecekti. Burada galaktoz burada böyle gitmiş. Şuradan bir gösterebilirsem. Galaktoz miktarı şöyle böyle gitmiş. Yani arkadaşlar bu galaktoz miktarı durduğu için enzim tepkimesi de durmuştur. Sindirmesi de durmuştur ve C arkadaşlar. Arkadaşlar likelamayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Videomuz burada tabii ki de bitmeyecek. Size merhaba arkadaşlar. Sizinle beraber bugün odadan çıkmama challenge yapıyoruz. Ve bu challenge'ımızda daim ders çalışmıştık ve şimdi İngilizce çalıştık. İngilizce kart. Arkadaşlar sesler geliyorsa dışarıdan kusura bakmayın. Şu anda zaten sokağa çıkma yasağı var ama evde bir yasak yok diğerlerine. Ben kendime koydum. Şimdi bu kartlardan çalışacağız arkadaşlar. Şöyle kartlar. Bence bayağı etkisi var. Zaten demiştim videoların başlarında. Şimdi bunlarla çalışacağız arkadaşlar. Actively faal olarak, carefully özellikle. Arkadaşlar okumam kötüyse kusura bakmayın. Olabilir. Özellikle mi özellikle mi değil mi? Özellikle özel. Thankful minnettar, trustworthy güvenilir. Güvenilir. Right brained sağ beyin baskısı, sensitively hassasiyetle. Bir okuyamıyorum ya. Nasıl bir yazıysa artık. Realistic gerçek, regularly düzenli olarak. Quietly sessizce, rational akılcı. Loudly yüksek sesli, quickly çabucak. Arkadaşlar ben önceden bunları ezberlediğim için fazla sorun göstermiyorum. Daydream hayal kurmak, dominant baskın. Clearly açıkça, closely yakından. Emotion duygu, intuitively sezgisel olarak. Left brain sol beyin baskısı, logical mantıksal. Neat titiz, objective tarafsız. Organized düzenli, outgoing cana yakın. Quality özellik, reliable güvenilir.
Ha, burada reliable çıktı. Neyse. Reliable güvenilir, resource kaynak. Practical pratik, punctual dakik. Responsible sorumluluk sahibi. Sociable sosyal girişken. Tactful nazik, imaginative yaratıcı olmayan. Honest dürüst, memory anı. Grab hızlıca yakalamak, have a good sense of humor iyi bir mizah anlayışına sahip olmak. Bu da son kart zaten arkadaşlar. Afraid of korkmak, kategori sınıflandırmak. Classify sınıflamak, efficiently verimli biçimde. Arkadaşlar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın dediğime bakmayın. Ve sizinle beraber bugün bu videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı bir kitap okudum. Ondan sonra şu kitaba geçtim. Akşama kadar. El fenerini yaktım çünkü biraz şey mesela biraz parlak parlak gözüküyor ama şunu kapatabilir miyim? Yok. Kapanmalı mı? Kapanmalı. Olmuyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde kapatamıyorum galiba. Neyse ben de uğraşmayayım şu anda. Arkadaşlar ben hayatla bu süre zarfında bitirdim. Ha, bu da bizim balık. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Neyse boş verelim. Arkadaşlar hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.